Renderforest dot com.
Merhaba arkadaşlar. Tüm abonelerime buradan selamlar yolluyorum. Öncelikle bugün size güzel bir ders vereceğiz. E, dersim yine tabi bildiğiniz gibi fitişli olacak. Ama farklı bir ders olacak. Gel Harun gel. Evet. Bizim Çankırı'nın minik patencilerinden Harun. Gördüğünüz gibi Junior saç uzatıyor. Benim gibi ulaşacak mı Harun? Değil mi Harun? Ondan sonra tekrar Harun. Arkadaşlar Harun'un size söyleyeceği bir şeyler varmış kanalım hakkında.
Berkant abinin kanalına, kanalına abone olup ve paylaşırsanız Berkant abi çok
Çünkü Harun da bir benim eski takipçilerimden, hala takipçim ama eskiden beri beni takip ediyormuş, haberim yoktu. Şimdi böyle bir şey olacak. Ee, dediğim gibi takip ediyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Sizden rica ediyorum. Bir de videoları beğenirseniz çok çok seviniriz. Dislike atanlar var ama onu, onu umursamıyoruz tabii ki de. Ve şöyle bir şey var. Arkadaşlar e, ne diyecektim? Ne <laughs> diyeceğimi unuttum. Boş verin. Evet. Bugünkü hareketimiz fitişte yapacağım hareket grid hareketi. Yani aslında tam hareket ismini bilmiyorum ama grind box diye geçenler var, grid diye geçenler var. E, hareketin özü şu: patinin frame kısmına e, bir zemine sürtüp orada kayıyorsunuz. Bu hareketin e, ben tabii fitişle kaymak mümkün olmadığı için size bunun grid hareketini göstereceğim. Evet, belki de fitişle yapan yoktur. Tabii tekerleklerin arasına basanlar var ama ben size merdiven versiyonunu ve e, tutulmuş versiyonu göstereceğim. Şimdi e, kameraman arkadaşımız Enes aşağı inecek, anlatacak. Ben de size uygulamanı anlatacağım. Evet, şimdi hareketin yapılışını göstereceğim. Dediğim gibi e, frame bilmeyenler için frame botun tekerleklere bağlandığı şey, tekerleklerin bu bağlandığı kısma frame deniyor. Yani tekerleklerin bota bağlamaya yarayan kısma frame deniyor. Bu frame kısmının altında düz bir zemin var. Her patende yoktur. Fit üçte de yok ama artık kaya kaya mı oldu bilmiyorum. Biraz da dengemden dolayı. Evet. Arkadaşlar, bu hareketi yapmak için bu dediğim kısmı buraya bakın. Koyduğunuz zaman iyice basabilmeniz lazım. Sanki altında bir e, dümdüz bir tahta varmışçasına koyduğunuz zaman böyle ayakta durabilmelisiniz. Yani ilk başta bu hareketi yapmak için böyle çalışıyorsunuz. Ayağınızı koyuyorsunuz, bastığınızda diğer ayağınızı havaya kaldırdığınızda bu şekilde durabiliyor olmanız lazım. Evet. Hareketimizi yapamadık. Düştük ama o, bu birinci kısımdı. İkinci kısımda da şöyle gösterelim yine. Yine bu ayağımızda şöyle koyduğumuzda dengede kalabiliyoruz. Bak, düşmüyoruz. Evet. Hareketin e, en önemli kısmı buydu. Şimdi ise zıplama kısmı. E, burası sizin kapasitenize kalmış. Bir basamak, iki basamak, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, Tamam. Evet, burada dokuz basamak var tahminen. Yine saydım ama tahminen diyoruz. Şimdi bu basamaklar ne kadar yukarı zıplamak istiyorsanız o kadar hızlı gelmek zorundasınız. Evet, video sıkıcı gelebilir ama yukarı gelmesi mantığı bu. Yani bir arkadaş buraya gelmek istiyorsa normal yürüme hızıyla, buraya gelmek istiyorsa ikinci basamağa yine biraz yürüme hızıyla biraz hızlanarak iyi zıplaması lazım. Lakin üçüncü ve üçüncü basamakta daha fazlasında zıplamak istiyorsa bu grid hareketinde bu hareketi yapması için hızlanması lazım. Ben pek hızlanmıyorum çünkü iyi zıpladığımı düşünüyorum. Eğer siz hızlanırsanız hareketi daha iyi yaparsınız. Dengenizi havada tutmak. Yani mesela arkadaşlar şöyle diyelim. Gidiyorsunuz. Hızlandınız, hızlandınız. Tam geldiniz, ayağınızı buraya koydunuz. Hızlıyken burada ayağınızı kaldırıp dengede kalmanız lazım. Peki bu hareketler nasıl? Şimdi ben size bugünlük bir tanesini göstereceğim. Yarın ve ertesi gün bütün hareketleri göstereceğim. Sesli olun gençler. Hadi video çekiyoruz. Kendine geçin. Rica ediyorum lütfen. Evet. Yaptığım hareket buydu. Geliyoruz. Bacağımızı koyuyoruz. Ve bacağımızı kaldırıyoruz. Benim size bugün göstereceğim hareket. Şu şekilde kaldırdıktan sonra elinizle patenin altını veya botu, ilk başta botu hatta tutamıyorsanız bacağınıza değdirin. Ama ilk öğrendikten sonra patenin altı tuttuğunuz zaman güzel bir e, süper bir görüntü yakalıyoruz. Şimdi bunu e, en alt katta yapalım. Göstermek için. Evet. Gördüğünüz gibi bu başlangıç hareketiydi. Zıpladıktan sonra bütün gücünüzü sağ ayağınızla veya sol ayağınızla, hangi ayağınızla çıktıysanız bütün e, gücünüzü merdivene veriyorsunuz ve kendinizi ters dönüp itiyorsunuz. Aslında bir nevi yüz seksen hareketini yapmış oluyoruz. üç yüz altmış yapabilirsiniz. Ters yüz altmış, sıkıntı yok. Şimdi yine gösteriyorum. Lakin bu hareketi her zaman yapmak zorunda değilsiniz. Yapamayabilirsiniz. Ben de yapamıyorum.
Anlatıyor. Bak.
Geldikten sonra böyle eğilirseniz iyi olur. Evet. Şimdi ikinci basamağı yapalım hareketi. Geliyoruz. Zıplıyoruz. Ayağımızı buraya koyduktan sonra böyle havada dengede kalıyoruz. Mesela ikinci basamak için ağır anlatıyorum. Ayağımı tutuyorum ve buradan kendimi ittirip eğiliyorum. Bu hareketin özet kısmıydı. Şimdi size hareketin yapılışını göstereceğiz. Kapat kamerayı. Zoom yap.